Benden Enler kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda çeşitli zorluklarla geride bıraktığımız 2020 yılında servetini katlamış olan dünyanın en zengin 10 insanını inceliyoruz. Listemizde 10. sırada Alice Walton var. 1962 yılında kurulan Amerika'nın dev perakende şirketi olan Walmart'ta bulunan hisseleriyle listeye girmeyi başarmış olan Alice Walton, hayatı boyunca kendi şirketi dahil olmak üzere hiçbir şirkette hiçbir görev almamış olmasıyla eleştiriliyor. Lüks yaşantısı ve koleksiyon tutkusuyla gündeme gelebilen Alice Walton henüz 10 yaşındayken aldığı Picasso'nun Mavi Çıplaklık isimli tablosundan bahsederken koleksiyon yapmak hayatımın önemli bir parçası, ben bunu seviyorum cümlelerini kullandı. Zaman zaman alkollü araç kullanmasıyla da tanınan Alice Walton'ın 20 milyon dolar değerinde atları da bulunuyor. 2020 yılı itibariyle net serveti ise 54,4 milyar dolar. Listemizde 9. sırada Walmart'ın bir diğer ortağı olan Sam Walton'ın en genç oğlu 72 yaşındaki Jim Walton bulunuyor. Jim Walton 2010 yılında Forbes'in hazırladığı dünyanın en zenginleri listesinde 11. sırada yer almıştı. Aktif olarak Arvest Bank adındaki bankanın yöneticiliğini yapan Jim Walton 2020 yılında Forbes'in dünyanın en zenginleri listesinde 9. sırada yer alıyor. 2016 yılında oğluna koltuğunu teslim etmeden önce uzun yıllar Walmart'ın yönetim kurulunda görev alan Jim Walton'ın 2020 yılındaki net serveti ise 54,6 milyar dolar. Amerikalı bilgisayar programcısı ve 2000'li yılların en başarılı girişimcilerinden biri olan Mark Zuckerberg listemizde 8. sırada yer alıyor. 2004 yılında arkadaşlarıyla beraber şu an CEO'su olduğu sosyal paylaşım sitesi Facebook'u kurarak dünyayı geri dönüşümsüz şekilde değiştiren Mark Zuckerberg, dünyanın en genç zengini unvanının yanında 2010 yılında Time dergisi tarafından yılın adamı seçilmiştir. Gücünü zaman zaman şaibeli şekilde kullanmış olan ve belki de hepimiz hakkında elinde veri bulunduran 35 yaşındaki Mark Zuckerberg'ün 2020 yılı itibariyle net serveti ise 54,7 milyar dolar.
8 Mart 1936 doğumlu ve İspanyol giyim holdingi Inditex'in kurucu başkanı olan Amancio Ortega, Forbes tarafından yayınlanan listeye göre İspanya'nın en zengin insanı. Zara, Pull&Bear, Bershka gibi ülkemizde de oldukça popüler olan markaların sahibi olan isim halen ikinci eşiyle birlikte sıradan bir apartman dairesinde yaşamaktadır. En ilginç özelliklerinden biri gizemli yaşam tarzı olan ünlü isim basında görüşmemekte, fotoğraf çektirmemekte ve röportaj vermemektedir. Dünya çapında çeşitli markaları ve 92 binden fazla çalışanı olan ismin 2020 yılı itibariyle listemizde 7. sırada yer almasını sağlayan net serveti 55.1 milyar dolar. 17 Ağustos 1944'te Manhattan'da dünyaya gelen Larry Ellison, Microsoft'un en büyük rakiplerinden biri olan Oracle'ın sahibidir. Önceleri veri tabanı yazılımı konusunda büyük pazar payına sahip olsa da şirket yaptığı yeni satın alımlarla sadece veri tabanı olmaktan uzaklaşarak uygulama ve yazılım pazarına da girdi. Jet uçaklarına ve yat yarışlarına oldukça meraklı olan Ellison, özellikle yaşlılık konusunda yapılan araştırmalara destek oluyor. Forbes'in raporuna göre 2020 yılında 59 milyar dolarlık net servete sahip olan Larry Ellison en zengin insanlar listemizde 6. sırada yer alıyor. Özellikle sosyal medyada en sık fotoğraflarına rastladığımız yatırımcılardan biri olan Warren Buffett, servetini akıllıca yönettiği hisse senedi alım satımlarına borçlu. Aktif olarak bir yatırım şirketinin CEO'luğunu yapan isim 2008 yılında Forbes dergisinin hazırladığı listede dünyanın en zengin insanı unvanına sahipti. Hayırseverliği ile tanınan ünlü yatırımcı 2006 Haziran ayında yaklaşık 30 milyar dolar değerindeki 10 milyon adet hisse senedini Bill ve Melinda Gates Vakfı'na devrederek ABD tarihindeki en büyük bağışa imza atmış durumda. Aynı zamanda 2012 yılında Time dergisinin araştırmasına göre dünyanın en etkili insanlarından biri olan Buffett, 2020 yılı itibariyle 67,5 milyar dolarlık net servete sahiptir. 5 Mart 1949 doğumlu Fransız iş adamı Bernard Arnault, Forbes listelerinde zaman zaman dünyanın en zengini olmayı başarmış olsa da 2020 yılı sonu itibariyle listede 4. sıraya yerleşmiş durumda. Fransa'nın en zengin iş adamı olan isim yükselen vergi oranları nedeniyle 2012 yılında Belçika vatandaşlığına başvurarak ülkesine olan sevgi ve minnetini tüm dünyaya kanıtlamıştır. 5 çocuğu bulunan 71 yaşındaki iş adamının 2020 yılı itibariyle net serveti 76 milyar dolar olarak kayıtlara geçmiş durumda.
Bilgisayarların hayatımıza giriş yapmasıyla adını sıkça duyduğumuz Bill Gates, uzun yıllar boyunca dünyanın en zengin insanı unvanını elinde tutmuş olsa da 2020 yılı itibariyle 3. sırada yer alıyor. Kuruculuğunu ve uzun yıllar yöneticiliğini yaptığı şirketi Microsoft'tan emekli olarak kendisini hayır işlerine adayan Bill Gates, aynı zamanda Microsoft'ta teknik danışmanlık hizmeti de vermekte. Eşi Melinda Gates ile hala sürmekte olan evliliklerinden 3 çocuğu olan Bill Gates'in 2020 yılı itibariyle net serveti ise 98 milyar dolar. Listemizde ikinci sırada dünya çapında yaptığı iş ve yeniliklerle büyük ün kazanmış olan Elon Musk yer alıyor. Mühendis, endüstriyel tasarımcı, teknoloji girişimcisi ve hayırsever olan Elon Musk, doğduğu ülke olan Güney Afrika dışında Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıdır. Günümüzde SpaceX, Tesla ve Neuralink gibi devrimsel şirketlerle adını duyuran Elon Musk, ticari hayatına 1999 yılı Mart ayında ilk olarak X.com ismiyle kurduğu PayPal denen çevrim içi ödeme yöntemiyle adım attı. Ünlü iş adamının 2020 yılı itibariyle net serveti ise 120 milyar dolar. Listemizin birinci sırasına geçmeden önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve her türlü konuda dünyanın enlerini incelediğimiz Benden Enler kanalına abone olabilirsiniz. Listemizde birinci sırada 12 Ocak 1964 doğumlu dünya çapında faaliyet gösteren teknoloji şirketi Amazon'un kurucusu, CEO'su ve başkanı olarak bilinen Amerikalı internet girişimcisi Jeff Bezos var. 5 Temmuz 1994 yılında çevrim içi kitap satışı yapmak için çıktığı bu yolda 27 Temmuz 2017'de 90 milyar doları aşan servetiyle yaşayan en zengin insan unvanına sahip olmuş olan Jeff Bezos, 24 Kasım 2017'de ilk kez 100 milyar dolarlık servete de sahip oldu. Dünyanın en zengin insanı unvanına sahip olan Jeff Bezos'un 2020 yılı itibariyle net serveti ise 205 milyar dolar. Benden Enler kanalında bir listemizin daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi yüzlerce liste için kanalımıza abone olmayı unutmayın.